Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videomuza hoş geldiniz. Yanımda Enes, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Huzur yok. Arkadaşlar artık
Arkadaşlar Enes Jesse açtı. Şimdi Enes Jesse ile oynayacak. Hangisini oynayacak? Elmas kapmayacağım.
bunlar El, elmas kapmaca tabii.
Tamam.
Arkadaşlar artık videomuzun sonuna müzik koyacağız. Dolunay.
Aynen.
Dolunay koyacağız.
Daha fazla dolma isteyenler yorumlara yazsın. Daha fazla koyarız.
yirmi tane koyarız. Yo biz ayak
Tamam, görüşürüz. Tamam şimdi şunları bir öldüreyim. Enes balonu bırak ya. Komşumuzdaydık, kovulduk. Çok fazla ses yapıyoruz diye. E ne yapayım, biz de video çekiyoruz değil mi arkadaşlar? Şu an merdivenden iniyorum, önümü göremiyorum.
Arkadaşlar ben görüyorum.
Hah. Burayı. Hayır hayır, oyunda oyunda aynen. Güneş ya. Şimdi geldik arkadaşlar.
Arda
Şunu bir şarja takın Enes.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda çok istek atıyorsunuz. Ben de kabul edeceğim işte. Arkadaşlar yoruma yazın ki,
Yorumlara.
yorumlara yazın ki abi sen ne yapıyorsun, iyi misin, nasılsın falan filan yaz, yazın.
Çünkü Enes birazdan boksta ölecek.
Evet. Dövüldüm mü dövülmedim mi yazın.
Maç bitti. Enes kazanmışsın.
Bekle. Gerçekten.
Sen orada dururken bari ben alayım dedim biraz. Su içmeye gitmişken ben alayım dedim.
Evet. Arda oynayayım dedi biraz. Ben de kabul ettim.
Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmada oynayacağım.
Evet.
Yuhuu. Erpim oyuna güncelleme geldi. Savaş topu. Savaş topunda güncelleme geldi. Bu sefer topla, topa ve kaleye daha özen göstermişler.
Gerçek top, gerçek kale.
Daha özen göstermişler. Ha, bir de Enes mega kutuda, ücretsiz mega kutuda Penny'yi açmış. Bense Max'ı açtım. Benim hesabım var, onu birazdan göstereceğim size. Enes gidiyorum.
Evet.
Aha hesaplaşmaya kaldık lan. Ölme lan. Bir yerden Nita sesleri geliyor da anlamadım. Ay ay. Ay ay nasılsın ay ay.
Arkadaşlar görüyorsunuz Arda oynuyor.
Okay.
Arda yenecek mi?
Yeneceğiz herhalde oğlum.
Hepiniz doğuş, doğuştan Brawl Stars.
Aha ayıyı takip edelim. Ay ay. Hmm, Rosa. Ulan Rosa.
Arkadaşlar siz benim ilk videomda kralsın abi yazmıştınız değil mi?
Ulan Rosa. Aynen de onu ben yazdım. Bir tane.
Sen mi yazdın onu?
Hayır, nasılsın iyi misin yazdın ya.
Evet.
O yazan kişi o bendim ha.
Kralsın abi yazsaydın.
Ya sen benim abim misin? Ben senin abinim. Ben senden büyüğüm.
Kralsın deseydin.
Arkadaşlar Enes beş yüz yetmiş yedi kupaya geldi benim. Şimdi hesabımda üç bin dokuz yüz kupadayım. Ben de savaşçılarıma bakalım. Gireyim. on, otuz dört, otuz dört ten on dokuzunu çıkartmışım ben.
Ona ne gelmişti?
Bir de Colt var. iki Rico, üç Bo, dört Darryl, neydi?
Sana da Ali mi çıktı?
beş Carl, altı Sandy, yedi El Primo, sekiz Brock, dokuz Bull, on Bea, on bir Jesse, on iki Rosa, on üç Barley, on dört Nita, on beş Mortis, on altı Dynamike, Da-, Dynamike, on altı Poco, yok on yedi Poco, on sekiz Shelly, on dokuz Max.
Bul. on beş.
Ay Max. Bir de benim bir tane daha arkadaşım var Enes'le. Onun adı Pro Pusat. Onun adı Pusat.
Evet. Biz onlarla oynamıştık.
İşte o.
Ben onu yenmiştim. Öldürmüştüm yani.
Arkadaşlar bunların ikisi hesaplaşmada savaşıyorlardı. Tek hesaplaşmada savaşıyordu. Ben de dedim orada Enes'le Pusat savaşıyor. Hemen koşayım dedim. İkisini birden öldürdüm sonra.
Evet. Ama arkadaşlar ben
Sandy ile. Sandy ile.
arkadaşlar bir de ben Pusat'ı öldürmüştüm.
Hı?
Abimi. Pusat abimi öldürmüştüm ben.
Sen bana niye abi demiyorsun?
Arda abim dedim.
Aa, bak sen ondan üç ay küçüksün. Ben senden altı ay büyüğüm.
Evet.
O senden üç ay büyük.
Ben, ben de Mert'ten bir gün büyüğüm. Arkadaşlar Mert'i biliyor musunuz? O, o da benim kanalımın bir tanesinde vardı artık.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Mert de vardı bir tane videomda. Parti Panik'te. Onda üç kişi oynamıştık.
Enes kazandık.
Eymen, ben, Mert oynamıştık.
Aynen de. Arkadaşlar kazandık. Bir tane sandık açıyorum. O da sizin için.
Karakter gel.
Açtım. Karakter değil de Nita seviye beş yapıyor şimdi. Yaptık. Nita seviye beş. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Artık sonuna müziğimizi koyuyoruz.
Ve Dolunay. Dın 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 dın.
Sonuna kadar. Boş ver geri
Topla ver.
Ama şey Baturay şöyle öyle yapmadı. Yıka duvarları, uğra yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları, koy koy, kal onu da geçip
Koy koy yeni bir kapı gece. Yanına gidelim gelip kural kapalı kapıya çeneni tak boş ver geri topla verdilerin biliyorsa kalbimi vurmuş gidiyorsan acı biliyorsan acı biliyorsan.
bırak, çeneni tak, boş ver, ver, naza, gidiyorsan, gidiyorsan, gidiyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.